Selamlar efendim. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben iyiyim. Bugünkü nostalji serisinde bakacağımız oyun Age of War, yani Çağlar boyu savaş. Küçükken birçoğunuz oynadığı başka bir oyun daha. Eminim ki oynamışsınızdır. Şu an ben de çok oynadım bu oyunu. Bitirip bitirip baştan başlıyorduk. Oyunla ilgili gram bir şey hatırlamıyorum. Bakalım ne yapacağım. Başlayalım. Normalden başlayayım ya. Bakayım. Ha. Önce bir on beş, yüz. Bir bundan basalım birkaç tane. Araya bir de bundan katalım. Bir tane daha bundan bastık mı tamamız. Hadi. Bu ne? Ha. Bak böyle yanında tarafta. Ay çok uzaktaymış. yüz olsun, bir tane de dinozor basacağım hadi. yüz on beş olsun. Okey. Yürü sen de. Bir tane okçumuz var. Ha, bunlar açık değilmiş. Buna da yüz ile iki yüz. Okey. yirmi beş. yirmi beşe bir tane daha bundan gelsin. Ya bu oyunun bir hilesi vardı. Bu arada bu oyun Steam'e de gelmiş. Steam'den oynayabilirsiniz. Bir hilesi vardı. Bir şeyler bir şeyler yapıyorduk ve bu bug mıydı artık? Hilesi mi ne? Sonsuz paramız oluyordu. Onu öğrendiğimizde hep ondan yapıyorduk nedense. <laughs> Oo, tekte gidiyor dinozor. Aa, tekte gitmiyormuş. İkide gidiyor. O yüzden bir dinozor daha alalım. Ah be, gitti benim dinozorum. Geliyoruz, geliyoruz. Biz öndeyiz, biz öndeyiz. Ha, X P'm yetersizmiş.
Bir dinozor daha. Oo, o da dinozor çıkarmış. Bakayım. İki dinozoru var. Şunu bir daha bas. Meteor yağmuru. <laughs> bir, iki, üç. üç dinozor. yirmi beş, yirmi beş, yirmi beş. Bir daha yirmi beş. on beş, on beş. <laughs> Club Man. Slingshot Man. Dino Rider. Dinozor. Bunlar ve bunlar diyeceğim, okey. Bas bas bas. Bir bundan, bir daha bundan. Oha, onlar seviye atlamış. Lan. Nasıl? Tak şundan. Lan. Dur dur. Onlar çağ atlamış. Ben çağ atlayamadım ama çok yakınız buraya. Şu okçulu şeyler iyi oluyor. Bak önceden onları kesiyor. Arkadan daha güçlü bir şey geliyor. Yükselmek için ne yapıyorduk? Neyi yükselttik şu an? Aha, biz de yükselmişiz. Okey. yetmiş beş çıkar bir tane bundan. Bu, bu beş yüz istiyor. Bu elli istiyor. Bir yetmiş beş daha bundan çıkar. At bundan. Ok. Sizinle uğraşmaktan bıktım. Oha, oklar nerede attıysam oraya mı düşüyor? Bir tane snow, bir tane bundan. Bu beş yüz istiyor. Bunu biraz bekleyeceğiz. Hala bizi geçemediler bu arada. Şu yarıyı. Şu an iyi. Şu beş yüz olsun, bir atlı çıkaralım. Çok güzel. Şu anda bunlara ihtiyacım yok gibi. Bakalım ileride ne oluyor? O atlısı bize tek basar. Şu an tehlikedeyiz. Bir atlı daha basmam lazım.
Aa, şu an çok büyük tehlikedeyiz. Oha oha oha. İki atlı bastım. Hadi girin lan. Oh lan, özlemişim bu oyunu. <gasps> Onlar gene seviye atladı. Bir daha bas bunu. Bende mi sorun var? Ben atlayamıyor mu? Şu oku bir at şuralara. Kardeş buraya atacağım. Buraya buraya oraya niye atıyorsun ya? Oo, atlamışım seviye. Ah. Bir tane de bundan basalım. Otomatik atlıyor sanırsam. <laughs> Minicik lan. Arkadaş benden önce seviye atlasan bile beni yenemezsin ha. Ayağını denk al. Hmm. Çok verecek. Neyse şu anlık okey gibi burası. Bir Oo, oo, oo. Bura altı bin isteği. At bunu bakayım. iki, dört, altı. Oha lan bizi tekte aldı. Hadi lan yenin bizi. Hadi be.
Abi gelirler abi. Hadi hadi hadi. Ben ne zaman X P'yi atlayacağım? Şunlar şu an bir tık zorluyor gibi. Neyse dur. Şu anlık çok da ona ihtiyaç yok. Sınırda ulaştık asker. Hadi devam. Bu iş bizde. Haydi asker, haydi asker. Ananı. Seviye atladılar. Ya ben ne zaman atlayacağım? <laughs> Siz bittiniz oğlum. Yok yok bak diplerine girdim. Alıyorum maçı. Ve ben de hadi asker. Oha tank yedi bin istiyor. bin beş yüz onla. Hadi hadi. Nice. Nice aslanlar. Ne daha önce geliyor ha. Bu hala burada mı? Aha bak bitti. Aha az kaldı. Aha bak. Beni yenemezsin dedim. Ben kazandım. Neyse. Bir nostalji bölümünün daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmeyi, beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz aşağıdan beğenmeyi, başka oyunlar için de yorumlarda öneride bulunmayı sakın unutmayın. Ve kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere.